Arkadaşlar Melekler ve Şeytanlar etkinliği geri döndü. Etkinlik iki kısma ayrılacak. Melekler etkinliği hemen başlıyor ve 28 Temmuz'da sona erecek. Arkadaşlar bu etkinlikte 100 melek hediyesi verilecek ve ücretsiz bir şekilde kutsanmış Buster kostümü verilecek. Arkadaşlar bu ödülleri almak için tam 12 gün boyunca oyunu oynamanız gerekiyor. Zafer hediyelerini almanız, dükkandan ücretsiz hediyeleri toplamanız, özel görevleri tamamlamanız ve yarışmalara katılmanız gerekiyor. Şeytanlar etkinliği ise 21 Ağustos'ta başlıyor. Bu etkinlikte de 100 tane şeytan hediyesi verilecek. Yeni şeytan kostümleri gelecek. Güçlendirmeler ve son ödül olarak da şeytan Fang verilecek arkadaşlar. Arkadaşlar 100 melek hediyesiyle kara melek Edgar dahil tüm melek kostümleri, 100 şeytan hediyesiyle şeytan Mortis gibi tüm şeytan kostümleri, 8 bit, Meg, Buster, Fang, Bull ve Gaz için yeni kostümler dahil alabilirsiniz. Etkinlik hediyeleri, güçlendirmeleri, etkinlik hediyeleri normal star hediyelerinin iki katı kaynak verecek. Güçlendirmeler sayesinde tüm becerileri anında kullanabileceğiz ve aynı anda 3 güçlendirme kullanabileceğiz. Belirli kombinasyonlarla sinerjiler oluşturabileceğiz. Oyun modları ise arkadaşlar ruh savaşları ve ruh toplayıcı modlarında melek ve şeytan becerileri etkin olacak. Arkadaşlar siz bu melek ve şeytan etkinliğini nasıl buldunuz? Bu etkinlikte tüm hediyeleri almak istiyor musunuz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Tüm yorumlara Fang yazanlara kalp atacağım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Diğer etkinlikten hızlı bir şekilde Türkçe bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan bir abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.